AKP'li Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan ve adamlarının şehir sokaklarında uzun namlulu silahlarla yürüyüşü sonrası Ağrıspor Başkanı Mehmet Yıldırım çok konuşulacak açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'la İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya seslenen Ağrıspor Başkanı Mehmet Yıldırım yaptığı paylaşımda "Bu kez konuşursam Savcı Sayan'ın tüm kirli çamaşırlarını meydana dökeceğim" dedi. Yıldırım açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Ağrı halkına son bir kez açıklama yapıyorum. Cumhurbaşkanımıza ve İçişleri Bakanımıza yalvarıyorum. Bu savcı Sayan belasından bizleri kurtarın. Sizlerin ismini kullanıyor, bizleri devlet üzerinden tehdit ediyor. Bizler ve Ağrı halkı devletin büyüklüğünün farkında, adaletin farkında. Ağrıspor, Ağrı halkı savcı Sayan'dan korkmadığı gibi zulme de boyun eğmeyecek. Bu kez konuşursam savcı Sayan'ın tüm kirli çamaşırlarını meydana dökeceğim. Savcı Sayan aklını başına topla, beni tehdit etme. Devlet senin haksız olduğunu biliyor. İstifa et git, yoksa alınman için ben gerekli şeyleri yapacağım dedi.